Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melis. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl düz dünya kurarsınız bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce oyna diyoruz buradan. Sonra buradan hemen yeni oluştur diyoruz. Yeni dünya oluştur diyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan yaratıcılık modunu seçiyoruz. Devam et diyoruz. Bu aşağı girip bakın burada dünya türü var. Dünya türüne tıklayıp düze tıklıyorsunuz. Dünyamızın adını da YouTube koyalım. New. Dur bir dakika, yanlış. YouTube koyalım. Şöyle. Sonra oluştur diyelim. Arkadaşlar bu olsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dümdüz bir dünya oluşuyor. Hatta şöyle şey yapayım. Ve arkadaşlar yaratıcılık modunu seçtiğinizde bu şekilde her şey açık oluyor. Mesela buradan cam türlerini seçebiliyorsunuz. Mesela buradan elmasa tıklıyorsunuz, kılıca tıklıyorsunuz, böyle oluyor. Mesela böyle tıklıyorsunuz, böyle oluyor falan. Çok güzel arkadaşlar bu yaratıcılık modu. Arkadaşlar ben bunu bir tane siteden yükledim, gerçek Minecraft'tı. Ama onun videosu gelmiyor çünkü o site video çekmeye izin vermiyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir Allah aşkına 45 abone olalım. 44'te kaldık, gitmiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.